Selam arkadaşlar, hayırlı günler. Bugün Tarım Kredi Kooperatiflerinden aldığım ürünleri test ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ürünler burada. Tadına bakacağız. Evet arkadaşlar, bu tarz içerikler istiyorsanız kanala beğenip paylaşım, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer bu tarzda video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtirsiniz. Daha detaylı videolar çekerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi malzemelere geçelim. Evet arkadaşlar. Bir tane Tarım Kredi'nin kendi yaptığı bitter diye çikolata arkadaşlar. Açıyoruz. Evet arkadaşlar. Bismillah diyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle bir çikolata. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Evet arkadaşlar. Aynı çikolatanın gördüğünüz gibi sütlüsü. Bunu açalım arkadaşlar. Gayet güzel. Tadı güzel arkadaşlar. Bundan bir parça alalım. Bu da güzel.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Sırada küp tarzı gofret var arkadaşlar. Fiskobirlik diye yazıyor. Açıyoruz arkadaşlar. Şöyle çıkıyor içinden. Gayet taze, tatlı arkadaşlar. Tadı güzel. Evet, sıradaki ürünümüz geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Torku'nun burçaklı bisküvisi. 3 tane paket var arkadaşlar içinde. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Şu tarzda arkadaşlar bölünmüş bu. Tamam mı arkadaşlar? Taze, tatlı, güzel. Sıradaki arkadaşlar Saklıköy sütlü kremalı bisküvi. Açıyoruz arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Taze, çok güzel. Kıtır kıtır ediyor. Ülker'in arkadaşlar bu da. Bu da üçlü. Evet arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Bu da böyle çıkıyor arkadaşlar.
Bu da taze. Gayet tadı güzel. İkram. Ülker'in. Evet arkadaşlar. Sıradaki bu arkadaşlar. Gofretimiz. Tarım Kredi'ye ait. Açıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane alalım içinden. Bölündü. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Gayet güzel, tatlı, kıtır kıtır ediyor. Bu da aynısı zaten arkadaşlar. Açmaya gerek yok. Bu bir farklısı arkadaşlar. Ama çıkar. Gördüğünüz gibi yazıyor arkadaşlar. Bundan bir tane açalım. Evet arkadaşlar. Açıyoruz. Bundan bir tane yiyelim. Arkadaşlar yiyecekler gayet tadı güzel. Taze, kıtır kıtır ediyor böyle. Gayet güzel, tadı güzel, yerinde. Bundan açtık mıydı arkadaşlar? Bu da öbürkü şeyi arkadaşlar. Bir de bundan bakalım. Böyle paket çıkıyor arkadaşlar. Tarım yazıyor üzerinde ama Torku'nun. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bisküvimizi yiyoruz. Burçaklı. Arkadaşlar bunları Tarım Kredi'den aldım. Tatları gayet güzel. Taze. Çıtır çıtır ediyor. Öneririm. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğeni, paylaşım, yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Kanalıma da abone olun. Oldu arkadaşlar. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.